Selam dostlar. dörde dört Rocket League oynuyoruz. Bir tane oyunun ortasından attı ama olsun. Oyun eskimesine rağmen popülerliğini yitirmiyor. Hala seveni çok, oynayanı çok. Ben de uzun zamandır oynamıyordum. Biraz burada kapışalım istedim. Şuna yetişir miyiz? Çok güzel. Çok güzel. Aa, yetişemedik. Olsun. İlk zamanlar ücretliydi. Daha sonra Epic Games'te ücretsiz yaptılar. Uzun zamandır ücretsiz oyun. Daha güzel oldu. Ücretsiz oyunları severiz. Hadi. Yapma be. Yazdık. Aa, direkten döndü. Bayağı çekişmeli oluyor maç. Evet, evet. Hadi götür onu. Oho, biri patladı. Bizimki patladı. Gol. Gol. Artık o gol. Artık o gol. Güzel. Güzeldi. Güzeldi. Kaçırdık. Kaçırdık. Yetişir miyiz? Şunu ben bir alayım.
Ben ona çarptım mı çarpmadım mı anlamadım hiçbir şey. Gelmeme gerek yok herhalde, onu yazarsınız. Yazdınız. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Çok güzel. Hadi gerideyim. Bende mi? Bende mi? Değil. Neyse olsun. Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Zaten kazandık maçı, bu saatten sonra çeviremezler diye tahmin ediyorum. Yok yok, olmayacaktı zaten. Çok yanlış davrandım. Hep de bizimkiler patlıyor. Güzel. Kazandık. Bu güzeldi. Evet. Bundan çıkalım. Başka bir maça girelim. Tekrar dörde dört açalım. dörde dört eğlenceli oluyor. dörde dört güzel. üçe üç de güzel. Ama dörde dörtte daha bir adı gibi kaos olduğu için karmaşa var, bir hareket var. Ekstra bir hareket var. Güzel oluyor. Hadi bakalım. Bizde, bizde. Harita çok güzel ya. Değişik bir ambiyansı var. Aa, kaçırdım be. Evet. Keşke biraz şöyle sollu yapaydım da. Hadi.
Güzel. Güzel. Kimse dokunamadı. Gol o. Gol o. Güzel. Tertemiz. Tertemiz. Aslında şunları geçseler, izlemeseler daha hızlı olacak. Sanki tam zamanında zıpladık. Aa, nasıl dokunamadım ona? Keserim. Keser. Topunuzu keserim ha. Hadi. Hı. Sen bir çekil bakayım. Sen bir çekil bakayım. Hiç hıza denk gelemiyorum aslında. Şu hızları bir alabilsem. Ben mi patlattım dedim de ben patlatmamışım. Ben patlamışım. <laughs> Evet, şunu alalım. Sanki kurtarır gibi yaptık onu oradan. Ee, neyse, tamam. Birazcık onların sahasında olsun. Güzel, güzel. Oradan birisi yazsa ne güzel olur. O öyle yuvarlana yuvarlana gider mi dedim de gitmedi. Çekil şuradan. Çekil bakayım önümden. Terbiyesizler. Evet. Yetişemedik.
Azıcık daha sürükledim de. Sanki gücüm yetmedi. Gücü yetmedi sanki. Ben ne yapıyorum? Oh, güzel mücadele veriyoruz da bitiremiyoruz sanki. Şimdi herkes topun peşinde koştuğu için pozisyonları yakalayamıyoruz. Aslında orada kaç tane orta açtım. E şimdi bu gol bize müstahak olmadı mı? Hadi otuz saniyede otuz iki saniye toparlarsak süper. Koşarım. Koşarım. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Kötü, kötü, kötü. Kötü. Onu oradan çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Yazarım. Yazarım. <laughs> Bu güzeldi. Bu güzeldi. Çok iyi. Hadi geçin hadi. İşte böyle. Pozisyonlu pozisyonlu. Gerideyim. Gerideyim dostlar. Yok yok yok. Eyvah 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 eyvah. Kazandık. ikide iki. M V P mi olmuşum? Çok güzel. Çok güzel. ikide iki. Çok güzeldi. Kısa olsun. Böyle tadımlık bir video olsun. Bir tane daha atarız sonra. Sonra bir tane daha yaparız. Oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.